Bölümünüzde yeni, güncel, yeni yeni geliştirilmeye başlanmış bir tedavi yöntemi var mı?
Biz şöyle, yani sadece bizim uygulayabildiğimiz hastanemizde immünoterapi dediğimiz az önce bahsettiğim aşı tedavisi var. Böyle çok hastamız var. İşte arı alerjisine karşı olanlar immünoterapi yapıyoruz. Özellikle çayır, çimen tozuna karşı, ağaçlara karşı, ev tozuna karşı gibi e, alerjenlere karşı e, alerjileri olan kişilere e, aşı tedavisi uyguluyoruz. E, asgari en az üç sene, ortalama beş, bazen yedi sene kadar süren e, bir aşı tedavisi. Başlangıçta haftada bir yapıyoruz. E, onun bir şeyi var, programı var. üç dört ay sürüyor o haftada bir, daha sonra da ayda bir, daha sonra da iki ayda bire çıkıyoruz. Hastanın şikayetlerinin olmaması durumuna göre daha arayı uzatabiliyoruz. Daha sonra da kesiyoruz ve oldukça bunlar içerisinde işte ara alerjisine karşı olan immünoterapi oldukça etkili. Çayır çimenlere karşı, ağaçlara karşı olan immünoterapi, aşı tedavisi etkili. Ev tozuna karşı biraz daha e, tedavi etkisi cevabı az. Ama yine onda da var yani. Bu şekilde uyguluyoruz ve hastalar tabii bundan oldukça memnun. Uzun süre normal, normal sağlıklı kişiler gibi hayatını devam ettiriyorlar.
Hocam roma- romatizmal hastalıklara geçmek istiyorum biraz da, eklemek istediğiniz bir şey yoksa alerji konusunda.
Buyurun. Yani e, alerji hastalarda tabii birinci e, tedavi, birincil tedavi alerjiye neden olan e, ortamdan uzak durmak gerekiyor. Yani domates alerji yapıyorsa yemeyecek. Balık alerji yapıyorsa yemeyecek. Onlardan uzak kalacak. Veya ev tozuna karşı alerjisi varsa ev ortamını ona göre dizayn edecek. Halıyı kaldıracak, her şeyi havalandıracak, e, yatak çarşaflarını <clears throat> sürekli temiz tutacak gibi. E, veya bir etrafı, evin etrafı çayır çimense o ortamdan uzak duracak. Orada bulunmayacak. Yani bunlardan uzak kalması gerekiyor. Daha sonra da e, antihistaminik dediğimiz hap tedavisi uyguluyoruz. Bundan başarılı olamazsak o zaman e, aşı tedavisi varsa aşı tedavisi e, uyguluyoruz ve ondan da dediğim gibi yüz güldürücü sonuçlar alabiliyoruz.